Ha ne oldu, iyi misin?
Midemi üşüttüm.
Yapma ya.
Hamakta uyuyakalmışım. Geceyi de kaçırdım ya. Ne yaptınız? Güzel miydi?
İyi de biz zaten Ediz'le sohbet ettik. Öyle eskileri yad ettik biraz. İyiydi yani.
Sarp sıkılmadı mı?
Yo, o da sohbet etti Ediz'le.
Hı. Ne güzel.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, geç kalmamamız lazım. Bak gelinlikler gelecek, çok işim var.
Gecikmeyiz ya. Benim önce bir eve uğramam lazım zaten. Bir duş alacağım. Burada alamadım şimdi midemin ağrısından.
Yani geç kalmayalım da.
Kalmayız. Rahat ol. Akışına bırak biraz ya.
Kardeşim, her şey için teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman beklerim.
Eyvallah.
Geliriz her fırsatta. Çok sağ ol.
Gelin tabii.
İyi misin biraz?
Çok teşekkür ederim.
Kendini kötü hissedersen ara.
Sağ ol. İnsan başkalarının söyledikleri yalanları sezebilir. Ama kendine söylediği yalan sinsidir, saklanır. Hiçbir zaman fark edilemeyebilir. Ama ne demiştik?
Aşkım.
Kalp yalan söylemez. Duygular tek gerçektir. Yıllar geçse de unutulmaz. Aynı benim unutamadığım gibi. Aynı Sarp'ın unutamadığı gibi. Aynı birbirimizi unutamadığımız gibi. Yalanlar bitti. Artık sadece gerçekler.
Çok güzel olmuşsun. Yani gelinlik çok güzelmiş demek istedim.
Çıkar mısın?
Ya ben bilmiyordum. Kimse haber de vermedi. Bilsem böyle dalmazdım içeri. Arkam da dönüktü. Gelinlik falan görünce Melisa sandım. Özür dilerim. Her şey için.
Artık bir önemi kalmadı. Sakın. Sakın beni teselli etmeye kalkma.
Çok üzgünüm gerçekten.
Çıkar mısın?
Çok fazla vaktini almayacağım. Bir haber vermeye geldim sadece.
Ha. Ne oldu? Hafıza silme yöntemi falan mı buldular sonunda? Ha, çünkü benim sildirmem gereken bir kişi ve bir sürü de yaşanmış olay var da.
Bunlara gerek kalmayacak işte. Onu söylüyorum.
Ya hadi Sarp, Allah aşkına kendini acındırma yani. Benim bu masum pozlarına kapım kapalı.
Tamam, bu pozları daha fazla görmeyeceksin işte. Farkındayım, ilk karşılaşmamızdan beri bu durum senin için bir eziyete dönüştü. Yani ben kendi kafama göre çözümler bulmaya çalıştım ama Pek bir işe yaramadı galiba. Sadece seni daha fazla kırdım.
Vallahi beni daha fazla kıramazsın. Çünkü bir yerden sonra koymuyor biliyor musun? Böyle yaratılmışız, yapacak bir şey yok. Zaman ilerledikçe eskisi gibi acımıyor.
Leyla, ben seni gelinlikle görünce, biz öyle dağılınca falan karar almam gerekti. Biliyorum bayağı geç kalınmış bir karar bu ama
Vallahi merak ettim şimdi. Bakalım nasıl dahiyane bir fikir buldun beni göndermek için.
sen gitmiyorsun. Ben gidiyorum. Evet, tabii ki zaman alacak birazcık. Otele haber vermem lazım. Melisa'ya geçerli bir sebep bulmam lazım. Aileler falan. Biraz uzun sürecek ama sonunda kurtulacaksın benden. Sonsuza kadar.
Otelden istifa mı ediyorsun?
İngiltere'ye dönüyorum. Biliyorum yetmez. Yetmedi yani, yetmeyecekti ama ben sana yaşattığım her şey için gerçekten çok özür dilerim Leyla. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Oh.
Yardımcı olayım mı abi?
Ya yok yok kardeşim.
Seni eve bırakayım.
Ha yok yok sağ ol kardeşim, ben hallederim. Şunu vereyim, çok sağ ol ya. Allah sağ ol.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Leyla!
Lan!
Lan!
Leyla!
Lan! Adem bu sefer vurdum seni vallahi ya. Nerede la benim tüfeğim?
Lan! Şşt, bağırma! Allah kahretsin seni.
Ha Leyla bak geldi, gördün mü, gelmez diyordun. Ne oldu? Leyla!
Git buradan git.
Yok yok gitmem. Sen buraya gelmeden hiçbir yere gitmiyorum ben.
Lan delirtecek. Ya sen manyak mısın? Git buradan.
Lan nerede benim tüfeğim ya? Lan nereye sakladınız onu ya?
Boşuna arama bulamazsın.
Sen annemleri oyala. Tamam.
Leyla!
Abi sen canına mı susadın?
Sen kimsin lan? Leyla!
La bak hala sığır gibi böğürüyor ya. Vallahi vuracağım onu ya. Nerede la benim tüfek?
Sen Halil amcayı tanımıyorsun galiba, bak bağırma diyorum.
Şş, sen karışma dur. Leyla!
Bağırma sana be, geldi işte. Buradayım, ne bağırıyorsun?
Aa, Leyla hoş geldin.
Dur be yılış yılış.
Nerede lan? Nereye saklan? Burası olmaz. İşte buldum tamam.
Ay Halil bırak şunu elinden, bir kaza çıkacak ya, bırak diyorum sana ya.
İşte bu. Sen karışma ya.
Allah'ım ya Halil. Ya gel buraya diyorum sana, gel buraya, nereye gidiyorsun?
Ne oldu, sen dayak mı yedin?
Ne dayak yiyeceğim ya? Sen onları görmedin tabii, konuşuyorsun böyle.
Ay seni Allah kahretsin.
Tamam kesin bu sefer bu Adem ya. La neredesin ya? Bana bak çulluk gibi vuracağım seni ya.
Ya Halil ya ne yapıyorsun ya? Gir içeri, rezil oluyoruz komşulara.
Lan bir ses ver. Hop.
Aa, Halil Baba!
Yok Halil bu.
Aha vallahi ses de verdi.
Ay.
Aha geldi.
Ne yapıyorsun Halil amca ya?
Gene aldı eline tüfeği Allah'ın manyağı ya. Gir içeri, gir içeri. Allah'ım rezil olduk konu komşuya ya.
Çekilin.
Mustafa yardım et şunu götürelim hadi.
elli lira.
Lan elli lira ne?
Ee işine gelirse.
Allah seni de kahretmesin. Al, al bir. Yürü götürelim şunu. Yavaş Mustafa. Destek versene be oğlum. Yavaş. Yavaş yavaş. Bittim vallahi bittim. Mustafa git Seda ablanı çağır. Babamlara yalnız sakın bir şey çaktırma, tamam mı? Lan yine mi para? Tamam vereceğim ya. Tam vereceğim. Hadi koş git. Allah seni kahretmesin, bekle. Al bu aşağıdaki, bu da şimdi. Hadi koş zıpla. Yazdım bunda haberin olsun ha. Eşek sıpası. Şş. Sarp. Kalk. Ne olur sızma burada lütfen.
Ha, he ya.
Ay senin Leyla'na. Kalk kalk ayılman lazım kalk. Allah aşkına kalk diyorum ya, toparlanman lazım. Kalk. Ne olur ayıl artık ya. Hadi ayıl. Hadi kendine gel hadi. Evet. Çabuk Leyla'ya haber ver. Hadi ayılıyoruz hop hadi. İşte. İyi iyi ayıldık ayıldık çok güzel ayıldık.
Hmm.
Oh. Kimsin?
Leyla abla, Mustafa ben, aç kapıyı.
Geldim.
Kim o?
Sana çok kötü bir haberim var.
Ay ne kadar değişik bir haber. Başlarım şimdi ha.
Tamam ya tamam. Zaten bu geceyi kazandım. Babanlar geliyor. Hadi sana kolay gelsin.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Kimmiş?
Ya bırak kim olduğunu, babam geliyor.
Aa, Halil Baba geliyor.
Ay senin Halil babanı.
Halil Baba. Nerede?
Kalk.
Ay burada. Resmen burada. Bana bak. Sessiz olman lazım tamam. Herkes içeride bak. Annem, babam, Melisa herkes içeride sessiz olman lazım. Anladın mı?
Hmm.
Allah'ım nasıl bir boş bakmak bu ya Rabbim ya.
Hmm.
Tamam hadi şimdi sessiz ol. Sakin sakin ben üstümü değiştireceğim tamam.
Bakmıyorum.
Of. Şşş.
Öyle.
Sus be oğlum. Sus diyorum sus. Allah aşkına sus diyorum sus. Ee, Sedacığım pardon bir bakabilir misin?
Leyla ne oldu ya? İçeride her an bir bomba patlayabilir söyleyeyim.
Seda.
Burada da güdümlü füze var. Her an birine kilitlenip patlatabilir.
Ne yapacağız biz ya?
Vallahi bilmiyorum. Bana bak. Sen bunu oyala. Tamam mı?
Hı.
Şşş. Sen bunu oyala. Bu sessiz sessiz otursun. Gık çıkarmasın. Duydun mu beni? Sen buna hakim olacaksın. Bana bak sakın sızmasın. Sızarsa yemin ediyorum gitmez bu.
Tamam.
Tamam ben içeridekileri hallediyorum.
Tamam.
Ne olur sessiz olsun lütfen. Kız çok üzülüyor ya.
Hadi ya. Ya acaba sen önce kendi haline mi üzülsen? Ne yapacağız biz bunu Leyla?
Aa bu vardı ya. Ya artık gitti o.
Ha. O zaman sen de kıvrıl yanına yat işte.
Saçmalama be Seda. Üf. Ne yapayım yani? Sızınca kalıyor işte yani. Ben ne yapayım? Gitti. Kaldı artık o.
Tamam o zaman. Sabahleyin yeni maceralarda görüşmek üzere. Ben gidiyorum. İyi geceler.
Ya.
Gitme.
Ben gidiyorum. İngiltere'ye dönüyorum.
Dün gece olanları hatırlıyor musun?
Pek değil.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Ya umarım çok fazla uğraştırmamışımdır seni.
Ne fark eder ki?
Ben gideyim.
Melisa'yı bir ara istersen, çok merak etmiştir.
Sana yaşattığım o kadar şeyden sonra hala Melisa'yı mı düşünüyorsun?
Kızın bir suçu yok sonuçta.
Yok tabii. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan otele dönmem gerek. Bülent Bey'in yeni patronum olduğuna alışmam, hazmetmem gerek. Melisa'ya söyleyecek yeni bir yalan bulmam gerek. Bunları yaparken gülümsemem lazım. Sanki her şey yolundaymış gibi.
Sanki ben çok farklıyım.
Yok değilsin. Daha kötü durumdasın hatta. Senin nikah masasında terk edip giden adamın düğününü organize etmek zorundasın. Leyla bak biz bunu daha fazla yapamayız. Daha fazla yalan söylemeyeceğiz. Birbirimizi daha fazla görmek zorunda da kalmayacağız. Söylediğim gibi ben Londra'ya dönüyorum. Ama önce Melisa'ya ne söyleyeceğimi bulmam lazım. Gerçi onu da buldum gibi ama ben dürüst olacağım ona. Her şeyi anlatacağım.
Her şey derken?
Her şeyi işte. Yaşanan her şeyi. Ama önce biraz kafamı toparlamam lazım. Biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var. Leyla, ben dün gece o arabaya otele geri dönmek için bindiğime yemin edebilirim sana. Ama her yol sana çıkıyor işte. Ben kapatacağım o yolları, merak etme. Ama sadece bir gün izin istiyorum senden. Biraz düşünmeye ihtiyacım var. Görüşürüz.